Çok değerli arkadaşlarım, kıymetli izleyicilerim, yepyeni bir videodan hepinize kucak dolusu selamlar. Babamla yaptığımız işlere kısa bir ara verdim. Konya'da çok sevdiğim bir abim var. Daha önce kendisiyle de güzel bir video çekmiştim. Kazım Ustam, Ormancı Baba diye biliniyor artık. Onun mekanını yeniden ziyarete geldim. Kendisi şu an daha evinde beni bekliyor. Ben de yavaştan gün kararmadan onun yerine bir varmak istiyorum. Burada bir açıklama yapmak istedim size şu sebeple: karşıda onun evinin olduğu yeri göstereyim. Biraz uzak ama en azından nasıl bir zorluklarla bu işi yaptığını size göstermek istiyorum. Sonra devamında yola koyulacağız ve Kazım abimin yanına ulaşacağız. Şimdi kameramı alayım, size şöylece bir göstereyim. Selçuklu bölgesindeyiz arkadaşlar. Pek çok kişi daha önce geldi, Kazım abimle videolar yaptı. Ben de onunla ikinci kez bir video şansına erişebildim. Karşıda görmüş olduğunuz dağların çok büyük bir kısmında Kazım abimin eli var, izi var. Tam şu noktada kameram gösterebiliyorsa, nokta olarak göremezsiniz ama en azından lokasyon. Onun hemen üstünde, buradan epey bir uzakta. Bu kadar yolu ben şu an arabayla gitmeye bile gözüm kesmiyorken kendisi A T V'sinin sahibi olmadan önce yıllarca buraya adımlayarak gitti. Sırtında çantasıyla gitti, keskileriyle gitti, ağaçlara baktı. İnşallah ömrümüz yeter de ileride tekrar bir video çekme imkanımız olursa buraya gelip bu dağları size yeniden göstermek isterim. Ki bakalım Kazım abim neler neler yapmış. Hadi bakalım, çok fazla vakit kaybetmeyelim. Gün batmadan yanına ulaşmak istiyorum. Güzel bir video olacak. Hadi bakalım, bize katılın. Gün batıyor yavaştan. Ben de yoldaydım ama programımızda bir değişiklik oldu. Dün arabamla küçük bir kaza yapmıştık. Arka tamponunda biraz sıkıntı vardı. Sallanıp duruyordu. Şimdi daha yolunda da düşecek gibi oldu. Şu karşıdaki ağalın oraya arabamı bıraktım. Biraz oyalandık ama olsun, Kazım abime hemen bir telefon açtım. O da sağ olsun beni almaya gelmiş. Benden önce gelmiş. Biraz da yoruldum, yürüdüm. Sağ olsun beni karşılamaya geldi. Şimdi onun A T V'siyle beraber birlikte geçeceğiz. O da işini gücünü yarım bıraktı ama ne yapalım, daha yolu biraz zorlu. Arabanın tamponuna da daha fazla zarar vermemek için stop lambasını bu şekilde planı revize ettik. Kazım abim de çoktan gelmiş, beni bekliyor. Abi merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Kıymetli dostum.
Kıymetli abim.
Hoş geldin.
İş kesmedim ya yine.
Nuri, arabayı nereye bıraktın?
Abi arabayı hemen şu aşağıda bir tane ağıl var. Oraya bıraktım. Dün bir kaza yaptık.
Geçmiş olsun.
Işıklarda beklerken arkadaşım biri hiç frene bile basmadan geldi, arkadan vurdu. Sağ stop lambam hasar gördü. Şimdi burası da bildiğim kadarıyla böyle kıvranıp gideceğiz.
Evet.
Yolda bayağı bir taşlı maçlı olduğu için düşecek gibi bantla tutturdum zaten. O yüzden seni çağırmak zorunda kaldım. Senin de biraz vaktini aldım ama gün batmadan yetişiriz dedim.
Eyvallah.
Olmadı galiba.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tekrardan hoş geldin.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
İyi ki varsa, iyi ki senin gibi bir dostum vardır.
Benim için de aynı şekilde abi, bilmukabele. Vakit kaybetmeyelim.
Evet. A T V'yi nasıl gördün?
Vallahi A T V cam gibi. Turuncu çok sevdiğim bir renktir. Her yerde kendini gösterir. Ayağını yerden kesmiş ya.
Evet.
Ben çok üzülüyordum çünkü senin ta o kadar yolu. Bak abi ben buradan buraya kaç dakikada geldim saymadım. Daha bir bu kadar daha yol var.
Ben tam üç yıl boyunca hep her hafta sonu yirmi kilometre düz yokuş çıkıyordum. Şey, dik yokuş.
Evet.
yirmi kilometre dik yokuş.
Benim için en güzel nokta o dertten, hengameden kurtulmuş olman. Daha çok hizmet, daha çok bakım, daha çok içerik. İnşallah hayırlı uğurlu olur senin için. Allah da kaza bela vermesin. Bir tadına bakalım abi bunun.
Hadi.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim. Şimdi bak çalıdan nasıl ağaç çıkacak. O gördüğünüz gibi bir çalıdır. Şimdi yukarıya gitmesi için bak burada kesiyorum. Bak bir de bir dal yok, yatay gitmiş, bir day bir dalı yere, bir dalı yatay gitmiş. Şimdi buna bir şekil vereceğim. Bu bir ağaca dönüşecek.
Gördüğünüz gibi bir çalıydı. Şimdi bu büyüyüp kocaman bir ağaca dönüşecek. Hangi iş olursa olsun, hangi iş yapıyorsanız yapın, işinizi severek yaparsanız. Bu arada burada da bir şişe var. Şunu atalım da götürüp çöpe atalım. Orada kalsın, çöpe atalım. İşinizi severek yaparsanız hem mutlu olursunuz, hem moraliniz yükselir, hem bir terapi gibi olmuş olur.
Yağmur da hafiften çiselemeye başladı kıymetli izleyiciler. Tam ıslanmadan yetiştik çok şükür. Kazım abimin en son geçen sene girdiğim dağ evine yeniden gelmek nasip oldu çok şükür. Buraları kendi başına tek tek elleriyle, tırnaklarıyla kazıyarak yaptı. Çok büyük bir emek var. Buraların çok eski ve harabe hallerini Kazım abimin kanalından takipçileri zaten bilir. Neydi ne oldu dedirten muhteşem bir sebep sonuç hikayesi aslında burası.
Of, bacağım yandı. Abi ne zaman piştiğine sen karar ver. Onu çok anlamam senin kadar. Sanki oldu gibi de. Kazım abime de durduk yere eş çıkardık. Kazım abim etçi, ben otçuyum. Şimdi eti sulandığı zaman çok yiyemiyorum. Bana kokuyor, midem kabul etmiyor. Öyle olunca sağ olsun o benim için menemen yaptı. Şimdi kendisi için de et yapacak. Bir bakayım. Biraz acı olacak dedi. İnşallah yakmaz beni.
Nuri vejeteryandır arkadaşlar. Vejeteryan olduğu için ona menemen yaptım.
Hmm.
Şimdi kendisine yemek yapmak istiyorum.
Bu adam ağzının tadını biliyor. Sana çok güzel tatlı bir acı yapacağım dedi. Muhteşem tatlı bir acısı var. Acı ama mutluluk veriyor.
Bunu nerede aldın?
Evin oradaki marketten.
Süt mısır ha. Çok güzel.
Evet. Acuru da oradan aldım.
Hatırlıyor musun? Geçen sene geldiğinde de mısır yedik.
O zaman da közlemiştik değil mi?
Evet.
Tam şurada oturuyorduk.
Evet.
Daha o zaman orayı ocak olarak kullanıyordum.
O zaman balkonda eser yoktu.
Ya. Hakikaten nereden nereye hikayesi seninki.
Evet. Ben kendim de hala inanmıyorum nasıl bu hale geldim. Çünkü imkansızlıklar. Yani her şeyi yirmi kilometre yokuş çıkarak getirdim. <laughs>
Üstüne bir de çalış. O yorgunluğun üstüne.
Ya bir de o zaman evin güvenliği yoktu. Kapı sağlam değildi. İnsan bir gözü açık yatıyordu.
Doğru. Şimdi içerinin konforu da yükselmiş. Yani o sedirler daha düzgün, daha derli toplu.
O sedirlere kaç defa ben işçilik yaptım.